Vazifeyi senden aldığım için bana gönül koyar mısın?
Aman deyim Osman Bey. Haddimize mi düşmüş gönül koymak? Yanında durup hatalarımı telafi etmekten gayrı bir emelim yoktur.
Eyvallah ağabey. Eyvallah. Beşer şaşar. Sen bana atam Ertuğrul Gazi'nin emanetisin. Ben de sana obayı emanet ettiydim. Ama hata ettin ağabey. Bilirim. Senin niyetin obayı dik tutup en zor vakitte az zararla atlatmak içindi. Niyetin halis. Ama hamlen yanlış idi. Her daim obanın selametini istersin. Ama bu selamet helal akçeyle olur ağabey. O sebeple seni kayının defterdarı yaparım.
Kardeşim, ettiklerimden sonra kapıda bekçi etsen kabulümdü. Allah biliyor. Var olasın Osman Bey.
Benim yanımda dur. Ardımda dur. Gözünü dört aç. Birlikte var olalım ağabey.
Davan ilahi kelimetullah, yolun hak yoludur. Ardındayım kardeşim.
Gayrı obayı bay kılacaksın. Yeni ticaret yolları, yeni anlaşmalar yapacaksın. Ama bunları boyun eğmeden, ahaliye sırt dönmeden ve kanmadan yapacaksın ağabey. Sana itimadım tamdır.
Obamızı zengin kılmak için ne gerekirse onu edeceğim kardeşim. İtimat edersin.
Eyvallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.